Şurada silah buldum. Allah'ım kör olmam lazım. Kör ol. <laughs> Çaldı. Çaldı benim adamı, çaldı benim adamı, çaldı. Kör olmam lazım. Oh be. <laughs> Oh be, bu nedir ya?
Nasıl aldım ben onu? Ben alacaktım ya onu.
Bu nedir ya?
Kardeş ben buradan kaplan taktiğiyle aşağı kata iniyorum.
Tamam abi. AK bırakmışsın buraya.
Aha, sana bırak.
Oo! Oh!
Oo.
<laughs> Nasıl aldım ya?
Ne yaptın sen ya?
Ne oldu ya orada?
Kapatıyorum ben, kapatıyorum ya, bu ne ya?
Vay arkadaş.
Sen ne yapıyorsun ya?
Videoya çıktım, videoya.
Oto eğimi mi açtın? Ne yaptın? Oto eğimi mi açtın?
<laughs>
Bu ne ya?
Ay ay. Vay, döndüm sıktım, gol oldu yani, gol oldu. Döndüm sıktım, gol oldu.
En altta kompansatör var.
Tamamdır. Birazdan şu sıkan arkadaşı.
Ben de güzel bir silah almam lazım.
Sen burayı almadın mı ya? Kaplan komando taktiğiyle nereye gittin?
Nereye? En altı bir ortaya gittim, bir de en altı aldım.
Nerede bu arkadaş?
Kaplan taktiği yarıda kesildi.
Watch out!
Adam var.
Evet. <laughs> Bir tane bile değmedi.
Nerede?
<laughs> Kahverengi de. Aa, o bana sıktı. O da bana sıkıyormuş abi.
Aha, o bayağı vurdum.
Evet. Vay, kimi aldın?
Burada arkada bir adam aldım.
İki kişiler buradan aşağı iniyor.
Koşuyorum sana doğru.
O şöyle olmaz.
Biraz uzağım.
Sıkıntı yok. Ben bunu bırakmam.
Neredeler?
Benim önümde 210'da ağaç arkasında. Yerde aşağıda. Bunun işi çok zor.
Tamam. Maviye geçiyorum ya o zaman. Maviden görür müyüm?
Belki. Biri hemen dibimdeki ağaç, tamam mı? Büyük ağaçta. Öldü benim bayılttığım. Zaten bir tane büyük ağaçta kaldı. Başka bir şey kalmadı. Hafif sola doğru geçti.
Geliyor geliyor sana geliyor.
Güle güle NF kardeşim. Güle güle. Buradan selam olsun. <laughs>
Hadi gel gidelim.
Geldim.
Adam var.
Nerede? Oo, güzel gördün. Oo, güle güle.
Yolun karşısında da adamlar vardı.
Evet, onlara ne oldu bilmiyorum. Vurayım mı? Vurayım mı?
Aşağıda bak görünüyor. Vur. Aşağıdakini vur.
Saçma salak atış ettim ya. Abi senin orada bir yerde adam olacak ya. Tamam, biz bir defa saçma salak ateş ederiz ama diğerinde. Sen mi öldürdün?
Hayır.
Watch out!
Haydi bakalım.
Biri sağa doğru açılıyordu. Görmedim onu.
Sağda.
Evet.
Diğeri nerede?
Bir yerini görmedim. İstedi.
Bir sonraki alanda zaten mecbur bu tarafa doğru vermek zorunda alanı. Bu tarafa gelecekler.
Öbür adamı görmedim.
Aynen, diğer adama dikkat et. O solda bir yerdeydi herhalde. İki kişi dedin.
Gerçi gelmek zorunda o da.
İki kişi dedin değil mi o tarafta?
Ha, iki kişi evet.
Haydi bakalım, alan alalım.
Önümüzdeydi normalde alan.
Evet.
Onlar nereye gitti bilmiyorum.
Oradadır ya.
Bakacağız.
Tepede adam. Bir kişi.
Gördüm.
Drop'un arkasına geçeyim mi?
Biri de önündeki kayada, küçük kayada. Küçük kaya bitti. O hız kullandı, hız kullandı.
Oo.
Adam hız hilesi. Hız bizi işlemez aga. Havada patladı ya. De. Hayır hayır. <laughs> İşte bu. İşte bu.
Ne yaptın ya?
Brother MSR.